Merhaba arkadaşlar, şimdi size bir videoyu nasıl ağırlaştırabilirim, nasıl hızlandırabilirim onu göstereceğim. Yapmış olduğumuz çalışmanın üzerine geliyorum, tıklıyorum. Aşağıda speed kısmı çıkıyor. Burada 1.0 videonun kendi olağan akışı demek oluyor. 0.5'e düştüğüm zaman video ağırlaşıyor. 0.2'de daha da ağır oluyor. 2'ye aldığım zaman da hızlanmış oluyor. 4'te de daha hızlı bir hale geliyor. Nasıl ayarlamak istiyorsanız bütün akışı buradan ayarlayabilirsiniz. Bu hareketli videolar için de her türlü video için geçerli. Bu şekilde kaydediyoruz. Mesela şey de diyebilirsiniz. Ben bu videonun sadece bir kısmını ağırlaştırmak ya da hızlandırmak istiyorum. O zaman ne yapacağım? O zaman da videoya geliyoruz. Atıyorum şuradan sonrasını mı hızlandıracaksınız? Kesiyoruz. Kaydediyoruz. Sonra hangi kısmı hızlandırmak istiyorsak onun üzerine tıklıyoruz. Aynı işlemleri şimdi bunun üzerinde yapıyoruz. Bu şekilde de sadece bu kısmı hızlandırmış oluyoruz. Sonra kaydediyoruz.